Maskenin ardında bir hayat var görülmez. Emeği yok sayanlara isyan büyümez mi? Gölge gibi çalışırız, adı bile anılmaz. Anestezi teknikeriyiz, kalbimiz susmaz. Sabah nöbet gece bitmez, zaman hep dar dar. KPSS hayal oldu, umutlar hep zarar. Diploma elimde ama işe yaramaz artık. Kime sorsam sustu, sistem hep bahar oldu. Maskenin ardında bir hayat var görülmez. Emeği yok sayanlara isyan büyümez mi? Gölge gibi çalışırız, adı bile anılmaz. Anestezi teknikeriyiz, kalbimiz susmaz. Yetkimi elimden aldılar, kimler karar verdi ki? Eğitim al ama yapma, bu nasıl denge şimdi? Özelde asgari, güvencesiz ter döktük. Mesleğe saygı yoksa nasıl olacak kökler? Yorulduk ama susmak bize göre değil. Sağlık sistemi yıkılır, temel asla sağlam değil. Binlerce genç bekler, sesimizle gel hemen. Biz yok sayıldıkça sağlık düşer elden el. Maskenin ardında bir hayat var görülmez. Emeği yok sayanlara isyan büyümez mi? Gölge gibi çalışırız, adı bile anılmaz. Anestezi teknikeriyiz, kalbimiz susmaz. Yorulduk ama susmak bize göre değil. Sağlık sistemi yıkılır, temel asla sağlam değil. Binlerce genç bekler, sesimizle gel hemen. Biz yok sayıldıkça sağlık düşer elden el.